Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. TYT Coğrafya 40 deneme kitabının soru çözümlerini yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, biz bu videoları herkes izlesin diye herkese açık bir şekilde yaptık. Yani kitap alan da almayan da herkes bu videolara rahat bir şekilde ulaşabilsin, faydası olsun diye herkese açık yaptık. Ama bu videoların hazırlanma süreci ciddi zahmetli, ciddi zaman alan, emek alan bir süreçtir. Sizin de bu sürece katkınız olabilir arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız, ki bu videoya kadar gelmişseniz beğeniyorsunuz anlamına gelir. Bir kitap alarak kanala destek olabilirsiniz. Şu anda ders çalışma masanızda yığınla duran kitaplar o masada durmayı hak ediyorsa, faydalandığınız Coğrafya Cepte kanalının bir kitabı da orada durmayı hak ediyordur diye düşünüyorum. Evet, biz Türkiye'nin dört bir tarafında sınava hazırlanan ve bu kitaba ulaşma imkanı da olmayan öğrenci kardeşlerimiz için bu denemenin soru çözümlerini herkese açık yapmaya devam edeceğiz diyorum ve soru çözümlerine geçiyorum. Benim yaşadığım ülkede yerel saat Hindistan'ın yerel saatinden ileridir ve yıl içinde en uzun gündüz 21 Aralık'ta yaşanır. Yukarıdaki sözleri söyleyen bir kişinin yaşadığı ülkeye göre Türkiye hangi yönde yer alır? Bu kişinin yaşadığı yer Hindistan'a göre yerel saatin daha ileri olduğu bir yermiş. Hemen şöyle sağ tarafa dünya haritamızı açalım arkadaşlar. Hindistan burada. Yerel saatin ileri olabilmesi için daha doğuda olması gerekiyor bu merkezin. Yani Hindistan'dan daha doğuda bir merkez arıyoruz. Ve yine yıl içinde en uzun gündüzü 21 Aralık'ta yaşamış. Sen kuzey yarımküre olarak en uzun gündüzü 21 Aralık'ta mı yaşıyorsun? Hayır değil mi arkadaşlar? Biz 21 Haziran'da yaşıyoruz. O zaman bu adam bizim taraflarda değil. Yani kuzey yarımkürede değil, güney yarımkürede olmalıdır. 21 Aralık'ta en uzun gündüzü yaşayan yerler güney yarımkürededir. Bir kere Hindistan'ın sağında demiştik. Şimdi de ekvatorun altında, yani güney yarımkürede diyoruz. Şuralarda bir yerlerde olmalıdır. Ve buna göre Türkiye hangi yönde kaldı arkadaşlar? Bakın kuzey batı değil mi? Kuzey batı, cevabımız Edirne seçeneğidir. Yukarıdaki haritada gösterilen merkezlerin sıcaklıklarının farklı olmasını açıklayan aşağıdaki cümlelerden hangisi doğru değildir? K ve M'nin sıcaklıklarının farklı olmasında yaşanan mevsim etkilidir. Doğru arkadaşlar, K'ya bakın, ekvatorun altında güney yarımkürede, M ise kuzey yarımkürede. Bir yaz yaşarken diğeri kış yaşıyor. Sıcaklıkların farklı olmasının temel sebebi yaşanan mevsimle ilgilidir. Buna artı koyduk. Biz eksi olanı arıyoruz. Bolu şıkkında P ve M'nin sıcaklıklarının farklı olmasında enlem farkı etkilidir demiş. Evet arkadaşlar, P merkezi ekvatora daha yakın, M'ye göre haliyle daha sıcak. Ekvatora yakın olan bir yerin daha sıcak olmasına enlem etkisi diyoruz. Bu da doğru, buna da artı koyduk.
Ceyhan şıkkında M ve N'nin sıcaklıklarının farklı olmasında denizellik, karasallık etkili olmuştur diyor. Evet, bu da doğru arkadaşlar. M merkezi Batı Avrupa'dadır. Denizel iklim bölgesindedir. N merkezi ise iç kesimdedir, Rusya'dadır, karasal iklim bölgesindedir. Aradaki farkın sebebi de karasallık, denizelliktir. Buna da artı koyduk. Denizli şıkkında K ve L'nin sıcaklıklarının farklı olmasında okyanus akıntıları etkilidir demiş. Eğer birine sıcak akıntı, diğerine soğuk akıntı gitseydi belki böyle bir şey diyebilirdik ama sevgili arkadaşlar K'ya giden akıntı Humboldt soğuk su akıntısıdır. Diğer adıyla Peru soğuk su akıntısıdır. L'ye giden akıntı da Benguela soğuk su akıntısıdır. Yani ikisine giden de soğuk su akıntısıdır. Bunların sıcaklıklarının farklı olması okyanus akıntılarıyla ilgili değildir. Buna eksi koyduk. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Edirne şıkkında N ve L'nin sıcaklıklarının farklı olmasında eksen eğikliği etkilidir demiş. Evet, yaşanan mevsim de diyebilirdi, eksen eğikliği de diyebilir. N kuzey yarımkürede, L güney yarımkürede. Biri yaz yaşarken diğeri kış yaşıyor ve farklı mevsimlerin yaşanmasının sebebi de eksen eğikliğidir. Buna da artı koyduk. Okyanuslar, denizler, göller, akarsular ve yeraltı suları dünyadaki su varlığını oluşturmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi dünyadaki suların genel özellikleriyle ilgili doğru değildir? Adana şıkkında dünyadaki suların %70'i okyanus ve deniz sularıdır, tuzludur. Evet arkadaşlar, okyanus ve deniz suları dünyadaki suların büyük bölümünü oluşturmaktadır ve haliyle bu sular da tuzlu sulardır. Buna artı koyduk. Bolu şıkkında dünyanın en büyük tatlı su kaynağı buzullardır demiş. Evet arkadaşlar, tatlı su kaynağı içinde hemen şu sağ tarafa dünyadaki suların dağılımını açmış olduk. Bakın tatlı su kaynaklarına ve en fazla oran %60'dan bile yüksek bir oranla buzullara ait. Aman ha, unutmayalım, dünyanın en büyük tatlı su kaynağı buzullardır. Buna da artı koyduk. Ceyhan şıkkında tatlı yüzey suları içinde göller, bataklıklar, nehirler ve yeraltı suları bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bu sayılanlar tatlı yüzey suları olarak bilinmektedir. Buna da artı koyduk. Denizli şıkkında su döngü halindedir ve tükenmeyen bir kaynaktır. Bu da doğru. Sinsi bir cümle ama doğru arkadaşlar. Dünyada su döngüsü diye bir şey var. Okyanus, deniz, göl, yeraltı suları yani yeryüzündeki su kaynaklardan sıcaklık etkisiyle su buharlaşıp havaya katılır. Havada su buharıdır. Sonra tekrar yoğuşarak yağmur olur, kar olur, çiğ olur, dolu olur. Bir şekilde yeryüzüne tekrar döner ve bu sürekli olan, hiç bitmeyecek olan bir döngüdür. Bu sayede su yeryüzündeki tükenmeyen kaynaklar arasındadır. Ama hocam ara sıra televizyonlarda falan duyuyoruz, su kaynakları tükeniyor, suyu güzel kullanalım. Doğru arkadaşlar, aynı şekilde suyu güzel kullanmaya devam etmemiz lazım. Su kaynaklarını bilinçli bir şekilde kullanmaya devam etmemiz lazım. Çünkü tehlikede olan bir su var. Bizim için daha önemli bir su kaynağı.
Tatlı sular. Tehlikede olan tatlı sulardır arkadaşlar. Yoksa dünyada okyanus, denizlerde çok çılgın miktarda su var. Bu hiç bitmeyecek olan sudur. Ama göller kuruyabilir, akarsular kuruyabilir. Bunlar bizim su ihtiyacımızı karşılayan tatlı su kaynaklarıdır. Bu da insanlık için büyük sorunlara sebep olabilir. O zaman toparlamış olalım. Suyu genel anlamda düşünecek olursak döngü halinde olduğu için dünyada hiç bitmeyen, tükenmeyen kaynaklar arasındadır. Buna da artı koyduk. Edirne şıkkında ekvatordan kutuplara doğru tatlı su miktarı azalır demiş. Hayır arkadaşlar, tatlı su miktarı sıcaklık ve buharlaşma ile ilgili bir kavramdır. Denizlerin tuzluluğu sıcaklık ve buharlaşmanın fazla olduğu yerlerde daha fazladır. Yani ekvatora yakın denizler, sıcak olan denizler daha tuzludur. Kutuplara doğru gidildikçe, yani suların sıcaklığı azaldıkça tuzluluk da azalmaktadır. Denizlerin tuzluluğu azalıyorsa tatlı su miktarı da artacak demektir. Buna ek olarak az önce biz dünyadaki en büyük tatlı su kaynağı nedir dedik? Buzullar dedik değil mi? Buzulların da en geniş alan kapladığı yerler kutuplar olduğu için kutuplara doğru gidildikçe tatlı su miktarı azalır ifadesi doğru olamaz. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Aşağıda bazı bölgelerde görülen iklim özellikleri verilmiştir. Yukarıda verilen özellikler bir iklim grafiği ile eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi boşta kalır? Yazın denizden gelen rüzgarlarla en yağışlı dönemini yaşar demiş. Sevgili arkadaşlar, yazın denizden gelen rüzgar denildiğinde aklımıza ne geliyor? Muson rüzgarları değil mi? Yaz musonu yaz boyunca denizden geliyor ve Güneydoğu Asya'nın başta Hindistan olmak üzere Çin'in doğu kıyıları, Japonya'nın güneyi bu bölgenin yaz mevsimi boyunca çılgın yağış almasına sebep oluyordu. Ve kendine has bir iklim oluşturuyordu burada, muson iklimi. O zaman birinci cümlemize muson iklimi yazıyoruz. Ve şıklara bakıyorum. Muson iklimi yazın yağışlı, kışın kurak. Bu grafik hangilerinde var? Adana şıkkındaki grafik ve Edirne şıkkındaki grafik dikkatimi çekiyor. Yağışlar yaz mevsiminde toplanmış, kış mevsimi kurak. Peki hangisini seçeceğim? Sevgili arkadaşlar, yazın yağışlı, kışın kurak, bu şekilde iki tane iklimimiz vardı. Yani bariz bir şekilde yağışlar yaz mevsiminde toplanmış, kış mevsimi kurak ve yağışlar da fazla. Böyle iki tane iklimimiz var. Biri savan iklimidir, biri muson iklimidir. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Savan iklimi ekvatora daha yakın olandır. Dolayısıyla sıcaklığı daha az değişir. Sıcaklığı gösteren çizgi daha düze yakın uzanır diyebiliriz. Adana şıkkındaki sıcaklık çizgisi daha düzgün uzanmış. Ama Edirne şıkkına bakın. Edirne şıkkında sıcaklık farkı daha fazla. Çünkü muson iklimi ekvatora biraz daha uzaktır. Ekvatora uzaklaştığı için yıllık sıcaklık farkı da artmıştır. Dolayısıyla Edirne şıkkı muson ikliminin grafiğidir. Bunu eledik. Bitki örtüsü yazın gürleşen uzun boylu sarı ot topluluklarından oluşur demiş. Bu da savan iklimidir. Savan bitki örtüsünün tanımı budur arkadaşlar. Yaz mevsiminde gürleşen, yeşeren Uzun boylu ot topluluklarıdır. Ve biraz önce Adana şıkkının da savan iklimi olduğunu söylemiştik. Onu da eledik. Üçüncü cümlemiz her mevsim yağışlı sıcak bir iklime sahiptir. Bitki örtüsü yıl boyunca yeşil kalan ormanlardır demiş. Her mevsim yağışlı iki tane iklim var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ekvatoral iklimdir. Bir tanesi de okyanusal iklimdir. Bakın aslında burada bariz bir şekilde her mevsim yağışlı olduğu belli olan Bolu şıkkı var. Ceyhan şıkkına da baktığınızda her mevsim yağışlı olduğunu görüyorsunuz. Peki ekvatoral iklim hangisi olabilir? Bolu şıkkı değil mi? Sıcaklığa bakar mısınız? Hep sıcak, hep sıcak, hep sıcak. Sıcaklık ortalamaları da 20 santigrat derecenin hep üstünde olmuş. İşte her mevsim yağışlı, sıcak olan ekvatoral iklim Bolu seçeneğidir. Bunu da eledik. Dördüncü cümlemiz bitki örtüsü derin kök sistemine sahip kurakçıl otlardır demiş. Kaktüslerdir demiş. Aklımıza çöl iklimi geldi. Yağışın yok denecek kadar az olduğu grafiği arıyoruz. O da Denizli seçeneğinde. Bunu da eledik. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Peki Ceyhan seçeneğindeki grafik hangi iklime ait? Az önce her mevsim yağışlı olduğunu söylemiştim bunun da. İşte her mevsim yağışlı olup da ılık olan iklim ılıman okyanusal iklimdir arkadaşlar. Yukarıda verilen cümleler içerisinde ılıman okyanusal iklime ait bir bilgi yoktur. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Türkiye'de doğal afet risk alanları dikkate alındığında hangi bölgede sel ve taşkın riski daha azdır demiş. Sevgili arkadaşlar, 1 numaralı bölge biraz Batı Karadeniz, biraz Marmara'nın doğusu, Düzce çevresi, birazcık Sakarya yakınları. Bu alanlar yağışların da fazla olduğu, akarsuların da bulunduğu, akarsuların zaman zaman taşkın yaptığı, sel felaketlerinin görüldüğü bir alandır. Bunu eledik. 2 numaralı bölgede Yeşilırmak Havzası'nda yer almaktadır. Sel ve taşkınların görüldüğü alanlar arasındadır. Bunu da eledik. 3 numaralı bölge Doğu Karadeniz yağışın en fazla olduğu alanlardandır ve sel ve taşkınların da fazla görüldüğü alanlardandır. Bunu da eledik. 4 numaralı bölgede Çukurova, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin suladığı bir alan. Zaman zaman kış mevsiminde özellikle bu alanlarda da sel ve taşkınlar görülmektedir. Ancak 5 numaralı bölge Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. İşaretli bölge akarsu yataklarına da uzaktır. Genel olarak yağışların da az olduğu bir bölgedir. Sel ve taşkın riskinin daha az olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne seçeneğidir.